Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yusuf'un evde yaptığı kağıttan saçma sapan koleksiyonunu göstereceğim. Nasıl yerleşelim? Yusuf at bir tane silahını.
Hmm.
Silah değilmiş, bıçakmış. Evet. Yusuf bunu bize açıklayabilir misin yanıma gelip?
Şimdi
Çünkü benim tek eli tutuyorum.
şimdi bu
Bu evet neymiş bu?
bir bıçak. Böyle.
Bıçak olduğunu biz de biliyoruz.
Böyle.
Oh my god, çok mükemmel. Neden bunu kağıttan yaptın almak yerine? Neyse şöyle bir şeymiş. Vallahi ben tek elle tuttuğum için gösteremiyorum.
Şöyle göstereyim.
Vallahi Yusuf gösteriyor, ben anca tablet tutuyor.
Tamam. Şimdi
Başka? Lan onu bırak buraya, bırak hocam, bırak. Evet.
ha.
Bunu şuraya koyuyoruz. At bir tane daha.
Bir saniye.
Evet, bu neymiş? Kelebek yapmış kardeşimiz bize, ikizim.
Mal mısın? Öyle oynamaz.
Vallahi ben yapamıyorum ki. Oh my god, oh my god, çok güzelmiş. O bu ne? He.
Böyle.
Ekrana bir anda yazı geldi, bir an korktum. Şöyleymiş. Tamam, anladık. Bunu yerleştiriyorum. Yeni bir tane at. Bu kez silah at.
Silah mı getirdim? Ay buna ne oldu? Allah cezanı versin. Bunu yapamam.
Şöyle bir silahımız var. Bu aslında mermi fırlatıyor mu lan bu?
Evet fırlatıyordu ama şeyini yapmadım ya, unutmuşum.
Koy lan buraya.
Şöyle.
Evet, bir tane daha atabiliriz.
Şimdi başka bir silah daha atalım.
Bu arada arkadaşlar burada benim yaptığım iki tane şey var.
Tabanca.
İki tane çünkü bana...
Bir tane var.
İki tane ya. Biri benim yaptığım A K kırk yedi var, bir de şey var.
Nasıl ya? Ha, tamam tamam.
Üçlü kunai midir nedir?
Kanayi ne?
Kunai işte. Boş. Şöyle bir şeyimiz var. Bu da fırlatıyor mermi. Mermileri. Lan bu yanına küçük kardeşim almıştı hepsini. Boş verin.
Evet.
Evet, yeni bir tane.
Jumbo Baba geliyor.
Lan bunun başı niye böyle? <laughs> Başına bakar mısınız? Şöyle bir katanamız var. Birazcık şöyle getirsene. Uzaklaş.
Şöyle.
Şöyle büyük, büyük bir katanamız var. Bunu en son gösterecektim.
Şöyle.
Niye şey ilkten gösterdim ya?
Yo.
Neyse. Şimdi e, şu e, sopalı bir şey getir. At. Şöyle bir şey var. Sanki arkadaşlar Yusuf bir şey diyeyim, bir şey diyeyim de bu aynı Blackpink'in hani böyle vurma şeyi var ya, ona benziyor. Şöyle.
Neyse. Lan.
Attık. Yeni bir tane daha rica ediyorum. Atabilirsense. Bu ne işe yarıyor bizim kardeşimiz?
Şimdi bunu e, kolumuza takıyoruz. Sonra böyle şey yapıyoruz. Gizli. Gizli bıçak.
Gizli bıçak. Ne kadar gizliymiş. Verebilirsin. İki dakika göstermem lazım. Şöyle bir şey var. Burada o...
Öyle var. Ve ne yaptın?
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla çocuğun yirmi dört saat uğraştığı şeyini kopardım sanırım. Koparmamışım. Şimdi yeni bir tane at bakayım. Oh my god. Bakın arkadaşlar, bunu ben kendim yaptım. Kunay, üçlü kunay değil mi bu?
Yes.
Bak bakın arkadaşlar, şöyle kunay yaptım. Mükemmel al. Uçtu. Uçtu bir saniye.
İkisi.
Yusuf, onu e, içine takar mısın? Daha ben gösteri yapacaktım. Tak lan. Lan.
Allah takılmıyor.
Al tak. Aferin. Şimdi arkadaşlar, e, Yusuf şunu tutabilir misin?
Tutamıyorum. Elim dolu.
Bırak onları lan.
Şimdi evet arkadaşlar yenisi.
Yenisini atıyor. Bu hangisi?
Okey.
Evet arkadaşlar, bunu da ben yaptım. A K kırk yedi mükemmel. Eee <laughs> A K kırk yedi yaptım evet.
Çok bozuk.
Ama şu kısmı ee, birazcık bozuk kalabilir. Evet, yeni gönder. Bu ne? A V M mi bu?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu A V M Yusuf yapmış.
Çok sert ama.
A V M. Benimki daha güzel olmuş. Şöyle. Devam.
M dört yüz on altı.
Bu da arkadaşlar M dört yüz on altı. Benimki daha güzel olmuş. <laughs> Benimki hepsi daha güzel. <laughs> Bunun niye aynası? Bakın bunun aynası daha bozuk. Benimki güzel. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, son olarak şunu şov yapacaktım. Yapamadım ya. Evet, şöyle çıkıyor, atılıyor, atalım. Şimdi bunları götürüyorum. Veda konuşması, bay bay.